Sayın seyirciler, Demirören Holding'in Ziraat Bankası'ndan çektiği milyonlarca dolarlık kredi tartışılmaya devam ediyor. Kredilere ilişkin sorulara daha önce bankadan müşteri sırrı denilerek cevap verilmemişti, hatırlayacaksınız. Demirören'in ipotek ettirdiği golf sahasına ilişkin sorulan sorulara da aynı yanıt geldi.
Söz konusu firmanın da kredileri an itibariyle Ziraat Bankası'nda canlı hesaplarda izleniyor. Bankamız bu firmaya karşı da bütün müşterilerine olduğu üzere bankacılık usul ve esaslarının getirdiği çerçevede muamele edecektir.
Ziraat Bankası Demirören Holding'in aldığı kredilere ilişkin sorulara müşteri sırrı diyerek yanıt vermemişti. Kredi karşılığı ipotek ettirilen golf sahasında bulunan arazilere ilişkin sorular da havada kaldı.
Ziraat Bankası artık çiftçinin değil, tüpçünün bankası olmuştur.
Ziraat Bankası'nın kuruluş amacı adı üstüne tarım ve hayvancılık yapan çiftçimizi desteklemektir. AK Parti iktidarı döneminde çiftçiyi desteklemenin dışında yandaşlara besleme basına devasa krediler aktarıldığı da görülmektedir.
Ziraat Bankası Meclis Kit Komisyonu'nun yazılı sorularını yanıtladı. CHP İstanbul Milletvekili Gökhan Zeybek, Çevre Bakanlığı'nın Demirören Holding'e verdiği kredilere karşı bankaya geçen İstanbul Göktürk'teki arazilerin imar planı sürecinde yapılan değişiklikleri sordu. Golf sahası olarak kullanılan arazileri tekrar imara açan bakanlığın bölgede yaşayanların irtifak haklarına ilişkin süreci anımsattı.
Hiçbir kredi alana ön kabul olarak bir bankanın tırnak içerisinde kıyak geçmesi veya geçmemesi değil, yasalar çerçevesinde bankacılık mevzuatı karşısında adım atması söz konusudur. Her günün faizi ödenecektir Sayın Başkan.
Ziraat Bankası'nın Zeybek'in sorusuna verdiği yanıtta talep edilen bilgilerin Bankacılık Kanunu'nun sırların saklanması başlıklı madde kapsamına girdiği belirtildi. Müşteri banka sırrı gerekçesiyle mütalaa paylaşılması mümkün bulunmamakta denildi.